Bir de askerlerimiz, aslanlarım çatışmaya girdiklerinde genellikle kan kaybından da vefatlar oluyor. Mesela Allah vermesin bir damarı kesiliyor. Orada da imkan olmuyor. Kan kaybı oluyor. Ya mesela kolunda bir şey oluyor. Kolu kopuyor, Allah vermesin. Kan kaybına karşı çok yakınlarda kan stoku bulunsa çok iyi olur. Mesela karakollarda her gruptan kan. Değil mi? Vatandaşımız verir. Yani onlar özel dolaplar var, özel muhafaza ediliyor. Öyle bir çatışma olduğunda, çünkü onu ambulansla oraya götürüyorsun, oradan oraya, yolda zaten kaybediyoruz genelde. İyi olur. Yani böyle bir tedbir alalım. Kan merkezleri her yerde olsun. Yani bir olay olduğunda hemen kan verip bunu düzeltmek mümkün. Mesela akşam bana bir video film getirdiler. Aslanlarımız yaralanmış, yatıyorlar. Orada korucular, aslan koç yiğitleri yetişmiş. Ellerinde silahlarla. Onların üstlerine ağaç dallarıyla örtmüşler ki hani PKK saldırmasın gibisinden. Ama şimdi kan kaybından şuuru kapanıyor benim canımın. Aman diyor, sakın uyuma diyor. Bayağı bağırıyor. Sakın uyuma diyor şey, çünkü komaya girecek. Ama kan verilse o şey olmaz. Çünkü artık iyice bitkinleşiyor. Kan kalmamış vücudunda. Uyur yani, Allah vermesin. Genellikle de ondan sonra komaya giriyor. Yani agoni başlıyor. Uyutmamak çok önemli. Onun için o tip şeylerde herkesin tabii aklında olsun. Var gücüyle uyumamasının sağlanması lazım. Gerekirse yani bağırtı da yapılabilir, bağırılabilir. Yani onu adrenalin sağlayacak şekilde. Yani o kan verilinceye kadar onu sağlamak lazım. Çünkü şiddetli bir uyku ihtiyacı meydana geliyor. Yani ona karşı da direnmesi sürekli konuşturuyorlar. Konuşunca yoruluyor tabii onlar da. Kendi iradesini kullanıp uyumamaya çalışacak. Yani ne yapıp yapıp uyumamaya çalışması lazım. Çünkü tansiyonu düşüyor. Fakat işte kan olayı önemli. Her yerde bulunsun. Sırf hastanelerde var kan. Öyle değil yani. Birçok merkezde, birçok yerde. Hatta ambulanslarda olabilir. Karakollarda olabilir. Özel muhafazalarda tutalım.